Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte, yani sizinle birlikte derken benim YouTube'a ilk gelişim, yani videolar izliyordum da normalde YouTube'da, kanal olarak ilk gelişim yani. Hoş geldim YouTube'a ya. YouTube'a hoş geldim ben. Arkadaşlar yani ben ilk gelişim, kanal açmayı daha dün istedim. Yani seveceğinizden eminim. Haftada 2 video ya da bir video gelecek. Bu videonun yorumlar kısmına istediğiniz, merak ettiğiniz sorular varsa yazabilirsiniz. Yani burada miniş apartmanım var. İşte minişlerim. Bir tanesi şöyle yamuk durmuş. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi YouTube'a benim ilk gelişim şey olarak arkadaşlar, video olarak, kanal olarak ilk gelişim. Ve sizi güldüreceğim. Hem istediğiniz şeyler olursa onları bir haftada çekmeye çalışacağım. Mesela diyelim bir tane oyun videosu istiyorsunuz, herhangi bir oyun videosu işte. Bana söyleyin, ben çekeyim. Yani yorumlar kısmına yazın. Ben bu videoyu YouTube'a yüklediğimde arkadaşlar yorumlar kısmını açacağım. Ben zaten yorumlar kısmını açtığınızda istediğiniz soruyu yazabilirsiniz. İşte arkadaşlar öyle. Arkadaşlar ben bir şey söyleyecektim ama unuttum. <laughs> Arkadaşlar bu kanalı ben ilk defa açtım yani. Hiçbir YouTube kanalım olmadı. Başka bir YouTube kanalım olmadı. Arkadaşlar yani. Ben böyle oyuncaklarla oynamayı çok seviyorum. YouTube ve bu videonun yorumlar kısmına sorularınızı yazın bana. Merak ettiğiniz soruları. Ben mesela bir tane atıyorum. Hangi oyuncakla oynamayı seviyorsun ya da hangi videoları neyle çekiyorsun? Ben de kağıtlara yazacağım. Kanallarınızın adlarını yazacağım kağıda. Sonra okuyacağım öyle. Yani ya hem sorularınızı cevaplayacağım. Ya şurası bir şey geldi şurası. Hem sorularınızı cevaplayacağım hem de güzel şeyler yapacağım. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ya şu an ne diyeceğimi bile bilmiyorum ya. Ne?
Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. Çok heyecanlıyım. O kadar heyecanlıyım yani. Ben YouTube'da video izlemeyi severim. Yani sevdiğim bir mesela YouTube'da en sevdiğim kanal Cartoon Network Türkiye Necati. Çünkü çok komik güldürüyor benim. Arkadaşlar biliyor musunuz dün 22 Ocak'tı yani Cuma'dı. Mikrop Avcıları çıktı, sakın izlemeyi unutmayın ama Exxen'de sadece. Yani ben buradan söyleyeyim. Kral Şakir Mikrop Avcıları sadece Exxen'de. Exxen'e üye olmanız lazım o zaman. Ama neyse arkadaşlar. Bunları geçelim. Yani ilk videom. Arkadaşlar bu arada oyun videoları çekeceğim. İstediğiniz bu oyun şeyi varsa yazın yorumlar kısmına. Bu arada arka planım güzel olmuş. Böyle arka plan yapmayı çok severim. Yani bayağı bu ev bayağı yani birkaç yıl olmuştur ama yani öyle diyebilirim. Oy benim kütledi arkadaşlar. Mesela bugün yani bu videoyu attıktan sonra bir tane sorularınızı cevaplayacağınız soruları şey yazın. Ne yaz? Ay sorularınızı yaz yorumlar kısmına ben mesela miniş maceraları şey yazacağım. Ben yorumlara nasıl yazacağını yazarım. Miniş maceraları, miniş deneyleri olabilir ama biz miniş deneyleri videosu çekeceğiz gerçekten de. Mesela istediğiniz bir şey varsa mesela minişler market macerası, işte minişler uzay macerası. Öyle şeyler söyleyin. Hatta nasıl olacağını bana yazın yorumlardan. Yani yazın ve ben de onları bir uzayda ya da market macerası oldu işte. Ben onları bir şekilde çekeceğim. Yani ve ben oyuncaklarla oynamayı çok seviyorum. Böyle her çeşit oyuncakla oynarım yani. Ne varsa ben de onlarla oynuyorum yani. Arkadaşlar mesela gezi videoları, mesela bir video oyunu istiyorsanız mesela diyelim Mozaik Zeongmen Mozaik Müzesi. Ben onun nerede olduğunu biliyorum. Levent serisini okuyorsunuz. Oradan biliyorsunuzdur. Ben Levent serisini okuyorum. Tavsiye ederim bu arada arkadaşlar. Sonra Levent videosu gelecek. Arkadaşlar gelecek yakında.
Neyse, bu kanala abone olmayı, videolarımı beğenme tuşuna basmayı sakın unutmayın. Ve istediğiniz şeyi bana yazın lütfen arkadaşlar. Bu arada tatile girdik. Yani 15 gün tatil, 3 hafta. Arkadaşlar buradan size diyorum iyi tatiller. İyi tatiller arkadaşlar. Ben tatilde girdik, yani tatildeyiz. Yani sizin karneniz nasıl? Benim çok iyi. Hepsi çok iyi. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Yani ilk videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı, beğenme tuşunu unutmayın. Her hafta bir sürü video çekmeye çalışacağım. Ama hafta içi benim bir sürü ödevim olabilir yani. Günlük olarak. Yani sakın Beyza yani neden bize yani her hafta bir haftada niye video çekmiyorsun falan filan demeyin. Çünkü benim o kadar vakitim kalmıyor ki. Yani dersler var oluyor işte. Ama şimdi tatildeyiz işte arkadaşlar. Öyle. Neyse çok uzattık. Yine bay bay dedik. Yine uzatıyoruz. Neyse. Bu sefer gerçekten görüşmek üzere.